Yani kahvenin bütün tonlarından var diyebilirim. Şöyle e, en son yani bir hafta önce eklenen renklerle toplam şu anki e, renk skalamız altmış üç veya altmış dört renk olmuştu. Birkaç rengimiz sadece tükendi. Onları da yeniden üretimi için bir planlama yapıyoruz. Fiyatlar e, sadece canlı yayın için seksen lira, e, gramaj elli gram, metrajı da yüz elli metre ve üzeri. Yani Türkiye'deki şu an pullu ipliklerde e, en fazla renk skalasını yakalayan kişi biziz. Yani yapan birçok şirket var ama e, altmış beş renk gibi çok geniş, hemen hemen her renkte ve ebruli renklerde dahi renklerimiz var. Yani o renkleri yakalayabilen başka bir firma göremedik daha. Şimdi otuz dokuz numara kiremit rengi. Birazcık koyu bir kiremit, kiremit rengi. Şöyle gösteriyorum. Yani en fazla sattığımız renklerden bir tanesi. Evet evet Nemide Hanım. İçeriği yüzde yetmiş orijinal e, pamuk, yüzde yirmi beşi de geri dönüşüm, geri dönüşüm pamuk. Şöyle otuz dokuz numarayı da gösterdik. Yani yıl boyunca en fazla sattığımız yıl boyunca en fazla sattığımız renklerden bir tanesi. Yani iki üç defa bu üründe stok bitirdik. Yeniden üretim almak zorunda kaldık. Bir teyit etmek için kullanabiliriz görselleri yine. Tamamdır. otuz dokuzdan da beş adet.
Yani sadece şehirlere değil, farklı ülkelere kadar kargo yapabiliyoruz. Yani yurt dışına e, dahi gönderebiliyoruz. Sadece bazı ülkelerde hani e, sorun yaşıyoruz. E, onlarda da e, Trendyol üzerinden satışını gerçekleştiriyoruz.